Merhaba çocuklar. Ünitemizin doğal çevre ve yapay çevre konusuyla dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde doğal çevre ve yapay çevre konularını işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde çevrenin tanımını yapmıştık ama kısaca tekrar bir hatırlayalım istiyorum. Canlı ve cansız varlıkların bir arada bulunduğu ortama çevre diyoruz. İçerisinde bulunduğumuz çevre oluşum bakımından ikiye ayrılır. Çevre, doğal çevre ve yapay çevre olmak üzere iki grupta incelenir. Doğal çevre ne demekmiş hep birlikte inceleyelim. İnsanların oluşumunda etkisi olmadığı, çeşitli doğa olayları ardından kendiliğinden oluşan çevrelere doğal çevre denir. Yaşadığımız dünyadaki dağlar, okyanuslar, denizler, ormanlar, göller, akarsular, şelaleler, mağaralar doğal çevreye örnektir. Yapay çevre, insanlar tarafından oluşturulan, doğada kendiliğinden oluşmayan çevreye yapay çevre denir. İnsanlar yaşadıkları doğal çevreyi amaçları doğrultusunda değiştirerek kendilerine yapay çevre oluştururlar. İnsanlar tarafından oluşturulan binalar, yollar, tüneller, köprüler, tarihi eserler, barajlar, oyun alanları, bahçeler, alışveriş merkezleri gibi yerler yapay çevreye örnektir. Yapay çevre, insanlar tarafından yine insanların hayatlarını daha kolay hale getirmek, yaşanılabilir ortamlar oluşturmak ve hayatı güzelleştirmek amacıyla oluşturulur. Doğal çevre ise yaşamın devamı için gerekli olan tüm ihtiyaçlarımızı karşılayabilmemizi sağlar. Bu nedenle doğal çevre olmadan yaşam olamayacağı için yapay çevreden de söz edilemez. İnsanların yapay çevreleri oluştururken yaptıkları yanlışlar doğal çevreye çok büyük, hatta geri döndürülemez zararlar vermektedir. Hava kirliliği, toprak kirliliği, su kirliliği, ormanların yok edilmesinden dolayı doğal çevre zarar görmekte ve bu çevredeki diğer canlılar da yok olmaktadır.
Yapay çevre insanların hayatlarını kolaylaştırsa da yapılan yanlışlar nedeniyle doğal çevrenin zarar görmesinden dolayı yaşamın sürdürülebilmesi zorlaşmaktadır. Bu nedenle doğal çevrenin korunması yaşamın sürdürülebilmesi için çok önemlidir. Bunun için çevre kirliliğini önlememiz gerekir. Peki çevre kirliliğini önlemek için neler yapabiliriz bir bakalım. Fabrika bacalarına filtre takabiliriz. Ormanların tahrip olmasını engelleyebiliriz. Kirli atıklar için arıtma tesisleri kurabiliriz. Geri dönüşüme destek verebiliriz. Çevreye çöp atmayarak doğal çevreyi korumaya yardımcı olabiliriz. Şimdi hep birlikte doğal çevre ve yapay çevre arasındaki farkları inceleyelim. Doğal çevre neydi çocuklar? Kendiliğinden oluşmuş ortamlardı. Yapay çevre ise insanlar tarafından oluşturulmuş, kendiliğinden oluşmamış ortamlardı. Doğal çevrede canlı çeşitliliğinin daha çok olduğunu görebiliriz. Fakat yapay çevrede daha az canlı çeşidi olduğunu görürüz. Doğal çevrenin havası ve suyu daha temizdir. Yapay çevrede insanların verdiği zararlardan dolayı hava kirliliği, su kirliliği ve toprak kirliliğine rastlayabiliriz. Doğal çevrede insan ve araçlara daha az rastlanır. Yapay çevrede ise insan ve araçlara daha sık rastlarız. Çayırlar, ormanlar, dağlar, denizler, dereler, göller doğal çevreye örnektir. Eğitim aldığımız okulumuz, barındığımız evimiz ve çevresindeki binalar, evimizin varsa bahçesi, oyun oynadığımız parklar, alışveriş yaptığımız alışveriş merkezleri, köprüler, barajlar yapay çevreye örnektir. Şimdi hep birlikte verilen görsellerin doğal çevreye mi yoksa yapay çevreye mi örnek olduğunu eşleştirelim çocuklar. İlk görselimizde bir yüzme havuzu var. Yüzme havuzu hangi çevreye örnektir? Yapay çevreye. İkinci görselimizde ise peri bacaları var. Peri bacaları hangi çevreye örnektir? Doğal çevreye. Üçüncü görselimizde ise bir baraj görüyoruz. Baraj hangi çevreye örnektir? Yapay çevreye. Dördüncü görselimizde ise yemyeşil bir orman var. Orman ise hangi çevreye örnektir? Doğal çevreye. Beşinci görselimize baktığımızda bir deniz görüyoruz. Deniz doğal çevreye örnektir. İkinci görselimizde ise futbol maçlarının izlendiği bir stadyum var. Stadyum ise insanlar tarafından yapıldığı için yapay çevredir. Yedinci görselimizde ise bir şelale görüyoruz. Şelale doğal çevreye örnektir. Sekizinci görselimizde ise bir yol var. Yol da insanlar tarafından yapıldığı için yapay çevreye örnektir.
Bu etkinliğimizde de çocuklar verilen cümlelerin içerisinde yer alan kırmızı renkte belirtilmiş kelimelerin yapay çevre mi doğal çevre mi olduğunu belirteceğiz. İlk cümlemize bakalım. Luna Park'ta çok eğlenceli oyun aletleri var. Luna Park yapay çevreye örnektir. Çöllerde yaşam koşulları oldukça zordur. Çöl doğal çevreye örnektir. Seralarda yetişen domatesler olgunlaştı. Sera yapay çevreye örnektir. Minik kuzu annesiyle birlikte nehirden su içiyordu. Nehir doğal çevreye örnektir. Çiftlikteki hayvanları beslemek bana düştü. Çiftlik yapay çevredir. Bugün denize yüzmeye gideceğiz. Deniz doğal çevredir. Barajlar elektrik üretimine büyük katkı sağlar. Barajlar yapay çevreye örnektir. Ablamla birlikte balıklar için dev bir akvaryum hazırladık. Akvaryum yapay çevreye örnektir. Kaz Dağları'na kahvaltı yapmaya gittik. Dağlar doğal çevreye örnektir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim çocuklar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.